Kolay gelsin.
Sağ ol Cafer abi. Buyur.
Aman aslanım hazır ol. Teftiş var bugün. Katil geliyor.
Eyvah yapma be abi. Yandım ben. Nasıl hesap vereceğim şimdi?
Ne var aslanım? Hesabını hesap. Çalmadın ya.
Biz bir şey çalmadık da çok şükür abi. Sedat Bey fena götürdü son günlerde.
Ne? Niye benim haberim yok? Katil oyar vallahi hepimizi.
Konuşamıyoruz ki abi. Sen de bizi iyice boşladın.
Ben de nereye koşacağımı şaşırdım vallahi Adem. Kurtulamıyorum ki şu Sabri domuzunun elinden.
Annenizin yokluğunu aratmayın, tamam mı? Hı hı, güzel güzel.
Şu lafı söylemiyorum, hastalıyorum Yusuf abi.
Duyma sen de aslanım.
Sor bakalım neymiş bebek davası?
Bırak aslanım. Şimdi ağzını filan bozar.
Sor be Yusuf abi.
Tövbe tövbe ya. Halil Bey.
Ne var yine iblis?
Hayırlı bir şey duyduk da.
Neymiş o?
Sultan Hanım hamileymiş.
Yok öyle bir şey. Kimden duydun?
Söylüyorlar öyle.
Kırarım boynuzunu. İşinize bakın. Yok öyle bir şey. Ayrıca ne var bunda, olamaz mı? Gücüm kuvvetim yerinde çok şükür.
Bak baba peşin söyleyeyim. Öyle bir şey olursa oturmam ben o evde.
Ne dedin?
Öyle baba. Abimle karar verdik.
Kırarım ikinizin de boynuzunu. Müşteriye bak.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk babacığım. Ne o? Kızdırdılar mı gene seni?
Durup durup dedikodu çıkarıyorlar. Güle güle bereket versin. Sağ ol. Güya Sultan Hanım hamileymiş de.
Sorduk baba. Ne var bunda?
Sus, cevap verme bana.
Biz de duyduk öyle bir şey babacığım. Hayırdır? Gösterdiniz mi doktora?
Mahsus mu yapıyorsun iblis? Yok öyle bir şey dedik. Sizden mi saklayacağım olsa?
Ne münasebet babacığım.
Kapatın şu lafı. Kırarım boynuzunuzu. İşinize bakın.
Tabii babacığım. Yusuf Efendi, doldur bakalım şu sepeti. Avantalarımı da unutma.
Buyurun beyefendi.
Asım, yumuşak yağlı bir kaşar kes sen de Cenap Beylere.
Nasıl insan bu Cenap Beyler iblis? Hesap kabardı.
Onlarda paran kalmaz babacığım. Merak etme. Nah böyle markları var. Çarıkla.
Senden keserim sonra o hesabı.
Kes babacığım. Size ne oluyor aslanım, Allah Allah? Kayınbabam çocuk yapacaksa size mi soracak ha?
Bak hala konuşuyor iblis.
Size bir kardeş geliyor, fena mı? Ee, bir de erkek olursa babacığım Soner koyarsın adını.
Sen benimle sabah sabah dalga mı geçiyorsun iblis? Gebertirim uh! seni.